Başkanım, komutanım, değerli hocam, daire amirlerimiz, ilçemizin eşraf ve esnafı ve kıymetli basın mensubu arkadaşlar, çok kıymetli, çok değerli meslektaşlarım, bir kez daha Kutlu Doğum Haftası'nın ilk gününde beraberiz. Bugün 14 Nisan. Malumunuz olduğu üzere 14-20 Nisan tarihleri arası ülkemizde ve ülkemiz insanının yaşadığı her coğrafyada Kutlu Doğum Haftası etkinlikleri 14-20 Nisan tarihleri arasında coşkuyla, sevgiyle, muhabbetle karşılanıyor, tebrikleşiliyor, paylaşımlar yapılıyor. Yeniden bir hafta boyunca bir yıl gönlümüzü hoş edecek bir mutluluk atmosferini yakalamaya çalışıyoruz. Bu vesileyle bugün soframız Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz adına açıldı. Bugün davetimiz onun adınaydı. Sizler ilçemizin saygın kişileri olarak, başta Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım ve değerli katılımcılar olarak çevremizde yaşayan binlerce dostları temsilen buradasınız. Devlet adına, şahsınız adına, kurumunuz adına, milletimiz adına davetimize icabet ettiğiniz için hoş geldiniz diyorum, şeref verdiniz diyorum, hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun. Değerli dostlar, bu 2015 yılında Kutlu Doğum Haftası ana temamız Diyanet İşleri Başkanlığımızın son yıllarda belirlediği güzel temalar içerisinde bu seneki temamız Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve birlikte yaşama ahlakı. Bundan yaklaşık 14 asır önce sevgi, saygı, merhamet yok olmuş, yerini kin, nefret ve hayasızlık almıştır. Allah Celle Celaluhu son peygamberini, rahmeten lil alemin olan Hz. Muhammed Mustafa'yı dünyada insanlığa göndereceğini beyan ettiği son elçisi olarak, son peygamberi olarak göndermişti. İçinde şüpheye yer olmayan, yer olmadığını, muhkem bir kitap olduğunu yine Kur'an'ın diliyle bildiren Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Kerim'in insanlığı yeniden vahdaniyete, kulluğa, ümmet olma bilincine ve kardeşliğe çağırıyordu. İlk emri oku olan vahyin başlamasıyla dünya adeta sarsılıyor, putlar yıkılıyor, gönüllere gelen hitaplar Kul huvallahu ahad de ki Allah birdir, putlara tapmak artık yok hükmündedir. Hükmü netleşiyor ve toplumla bildirge olarak paylaşılıyordu. Artık küfrün sesi kısılıyor, yerine La ilahe illallah Muhammedur Resulullah yerleşiyordu. Batıl olan uydurma ve çıkara dayanan atadan kalma sahte din anlayışı yerine Allahu Ekber nidası yerleşiyordu. Sanki dünya değişip yenileniyordu. Gün geçtikçe sayılar çoğalıyor, Allah'ın hükmüne sarılanlar böylece artmaya devam ediyordu. Peygamber olmadan davranışıyla, sözünün eri olmakla, emaneti koruyarak Muhammedül Emin olan Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğinin hemen akabında tebliğe başlayınca şirkin bekçileri, Ebu Cehil'in askerleri, müşrikler eziyet ve hakaretle yetinmeyip Allah'ın Habibini ölümü reva görüyorlardı. Ebu Cehil'in öldürmeye gönderdikleri Müslüman oldukça müşriklerin eza ve cefası artıyor, ölüm tuzakları hazırlanıyordu. Tüm bunlara rağmen hidayet yolunun yolcuları artıyor, hızla müminlerin sayısı çoğalıyordu. Derken yıllar geçiyor, düşmanlıklar artıyor, Allah'tan gelen izinle Medine'ye, hicrete yani göçe başlıyordu müminler.
Sevr'e gizlenip atlatılan düşman ve yola çıkarken Mekke'ye dönüp dile getirilen hüzün. Ey Mekke, senden ayrılmayı asla istemezdim. Sen de doğdum, sen de büyüdüm, sen de vahiy ile nasiplendim ama müşriklerin çirkin davranışlarına Allah'ın izniyle hicret ederek cevap vermek durumunda kaldım diyordu Allah Resulü. Hüznünü bizimle paylaşıyordu. Bu yolda tekrar Mekke'ye dönme talebi ve döneceksin müjdesi geliyordu hicret yolunda. Medine'de neşe var artık. Bekleyiş var. Yol gözleniyor tepelerden ve derken kervan görünüyor. Herkes neşe içinde aynı ifadeleri dile getiriyordu. Tela'al bedru aleyna. Yeniden aydınlandık, yeniden üzerimize ay doğdu, yeniden huzura kavuşuyoruz diye genci olgunu herkes aynı dilden aynı güzelliği paylaşıyordu. Ve hepsi birlikte Hz. Muhammed ve arkadaşları geliyor. Ensarla muhacir kardeşliğinin kurulacağı günler geliyor diye sevinç paylaşımı yapıyorlardı. Yıllar geçti Medine'de. Neler yaşandı neler. Acı tatlı onca hatıralar. Ama o Allah'ın Resulü, Allah'ın elçisi Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve arkadaşları herkese iyi muamele ediyor, gönül kazanıyor, farklı kesimlerle anlaşmalar yapıyor, ilk İslam devletini kuruyorlardı. Birlikte yaşayabilmenin yolunu açıyor, karşılıklı saygı duyarak yaşayabileceğini, insanın değerinin ve sevgiye liyakatını, merhametsiz yaşam olmayacağını tüm insanlığa yaşayarak, örnekleyerek, öğütleyerek göstermeye çalışılıyordu. Allah'ın elçisi tebliğe devam ediyor. Tüm insanlığa, özellikle inananlara, hayatı önem taşıyan ve vahye dayalı, insanı mutlu eden, kardeş kılan, kul ve ümmet bilincini aşılayan, hayatın olmazsa olmazlarını duyuruyordu. Son din, mutluluk yolu İslam'ı anlatıyordu.
Söze Allah'ın adıyla başlıyor ve Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki diyordu. Vahyi tebliğe, Hakk'a davete devam ediyordu. Ey insanlar! Size apaçık deliller geldi, Kur'an geldi. Artık parçalanmayın, Kur'an'a sarılın. Ayrılığa düşmeyin. Sonra yanılır da azaba uğrarsınız buyuruyordu. Birbirinizi çekiştirmeyin. Gevşer, gücünüzü yitirirsiniz. Devleti bile yitirir, zaafa uğrarsınız. Rabbinize, Peygamberinize itaat edin. Sabırlı olun, metanetli olun, birbirinize güvenin. Bilin ki Allah sabredenlerle beraberdir. Mümin, müminin kardeşidir. Birbirlerinin arasını düzeltirler. Böyle yapar, Allah'a karşı gelmekten siz de sakınırsanız Allah size merhamet edecektir. Buyuruyor, çevresine sevgiyi, saygıyı, birlikte yaşamanın ilkelerini tebliğ ediyordu. Davranışlarıyla, örnek kişiliğiyle, sevgi, saygı ve merhamet dolu sözleriyle inanan insanlara sesleniyor ve diyordu ki, birbirlerini sevmede ve saymada, merhamette ve şefkatte bir beden gibi olmalısınız. Bir üzvün ağrısını tüm beden duymalıdır. Uykusuz kalır, acısını hisseder mümin, mümin kardeşinin. Sizler de bir bir acısını duyun, birbirinizin derdiyle dertlenin diye hem acı hissediyor hem de dertlere ortak oluyordu. Birbirinizi sevmezseniz mümin olamazsınız diyor, sevgiyi inancın önüne çıkarıyordu adeta. Ümmetini çok sevdiğini bildiriyor ve ümmetinin acı çekmesinden ızdırap çektiğini, hüzün duyduğunu da dile getiriyordu. Sakın heva ve hevesinize kapılmayın. Bu sizi kör ve sağır yapar diyordu Peygamberimiz. Ve bir hadis-i şeriflerinin şu sözleriyle de günümüz sıkıntılarının adeta aşılmasında bize rehberlik ediyordu. Zandan sakının.
Mahremiyetleri araştırmayın. Menfaatta benlik yarışına girmeyin. Birbirinize karşı çekememezlik etmeyin. Birbirinize buğz etmeyin. Kin tutmayın, sırt çevirmeyin. Allah'a kul olun, Resul'e ümmet olun, mümine kardeş olun, kardeş olun ey insanlar diye bizi uyarıyor ve nasihatine devam ediyordu. Sevin, sevilin, sayın, sayılın, merhamet edin ki merhamet bulasınız diyordu. Bilesiniz ki dünya kimseye baki değildir. Hiç kimse de dünyada baki kalamayacaktır. Emanetsiniz. Siz birer emanetçisiniz. Dünya size emanet, sizler de birbirinize emanetsiniz. Dünyada madem ki bize emanettir, o halde gelin değerli dostlar, bu hafta içinde Resulullah Efendimiz'i yeniden tanımaya çalışalım. Yeniden anarak anlamaya çalışalım. Yeniden onun hayatından kesitler örnek alalım. Emanete ihanet etmeyelim. Koruyalım, değer verelim. Dünyayı da ahiretimizi de güzel kılalım. Bitmek tükenmek bilmeyen, insanın hayatında huzuru ön plana çıkarmaya ve bunu hedef edinip de sürekli bir ömrü bu uğurda tüketen Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatından bu seneki hafta içerisinde sevginin, saygının, merhametin paylaşılacağı, Diyanet İşleri Başkanlığımızın ülke içinde ve ülke dışında nerelerde bir görevlisi varsa bu icraatların, bu sözlerin dile getirildiği programlardan birisindeyiz. Değerli dostlar, Allah Resulü'nün o güzel hayatından, o güzel örneklemelerinden bir demet sunduk sizlere. Ve onu bir kez daha dünyada kendisini örnekleyen gülü sizlerle paylaştık. Onu anlatan, birlikte yaşamanın yollarını bize üstadlarımızın bildirdiği bir kitapçığı yine sizlerle paylaştık bugünün anısına. Ama en güzeli onun sofrasında bir arada olduk. Ama en güzeli bugün buyurun hep birlikte bir kez daha Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed diyerek Allah Resulü'nü salat ve selam ile hatırladık ve onun şefaatine Rabbimin izniyle talip olduğumuzu burada paylaşmış olduk. Bu duygu ve düşüncelerle Haftamızın bugün başlangıç kahvaltısında davetimize icabet edip şereflendirdiğiniz için Sayın Kaymakamım, değerli başkanım, komutanım ve hocam, değerli konuklarımız. Her biriniz bir değer, her biriniz bu değerlere katkı sağlayan bu ilçenin birer temsilcisi olarak bugün Diyanet İşleri Başkanlığı Bandırma Müftülüğü'nün davetiyle yanımızda oldunuz. Allah Resulü'nün sofrasında buluştuk. Hepinize, basınımızdan meslektaşlarıma kadar her birinize şükranlarımı arz ediyorum. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın, muhabbetle kalın, Allah'a emanet olun. Gelip elhamdülillah, şükrenlillah diyelim, Rabbiye bir dua edelim. Bugün başlayan etkinliklerimizi 20 Nisan Pazartesi günü iki camimizde hatim dualarıyla, mevlidlerle son bulduracağız hafta olarak ama elhamdülillah artık Kutlu Doğum Haftası Kutlu Doğum ayına dönüştü. 3 Nisan'da biz başladık İhsaniye Camii'mizde. Mahallelerimizde, Kur'an kurslarımız, köylerimiz, etkinliklerle, okullarımız, cezaevimiz, buralarda çok geniş etkinliklerimiz var. Bunları size inanın ki anlatsam bir saatinizi alır. Dolayısıyla dolu dolu bir hafta yaşıyoruz Bandırma'da. Buna da hamd etmek, buna da şükretmek, daha iyisine, daha güzeline, daha faydalısına ulaşmak için gayretkar olacağız diyorum ve buyurun. Amin. Elhamdülillah, hamden lillah, şükren lillah. Elhamdülillahillezî et'amena ve sakana ve cealena minel müslimin. Ve berekatullahi hâzâ ta'ami vel âkilîn. Ni'meti celilullah, berekati halilullah, şefaat ya Resulallah. Ölülerimiz ruhu için, bakiler selameti için, soframızın, işimizin, aşımızın, ömrümüzün, kazancımızın bereket bulması için, bu cennet vatanda, şüheda kanıyla yoğrulan bu güzel vatanda, huzur içinde, birlik ve beraberlik içerisinde her daim hayatı sürdürebilmek için, bugün burada Resul'ün sofrasına davet edildiğinden müjdelenmiş gibi koşup gelen sizlerin ve sizlerin çevresinde bulunan herkesin bu nimetten faydalanabilmesi için, ölülerimiz var rahmet bulması için, hastalarımız var şifa bulması için, dertliler, borçlular var onlara da imdat olunabilmesi için ve bu güzelliklerin daim olması için şu anda kutlamaya başladığımız kutlu doğum haftasında bütün gönüllere kutluluğun ve mutluluğun serpiştirilebilmesi için ve her daim sahip olduğumuz güzellikleri başkalarıyla paylaşıp sevgiyi, saygıyı, sadakati, merhameti ve mutluluğu nefsimizde ve neslimizde, bütün insanlıkta hissetmek ve hissettirebilmek için.
Allah rızası için. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha ma'as salavat.